Buyurunuz.
Valla şeyden bir ihbar geliyor. Erzincan'dan gelen bir e, araçta şüpheli şahıslar olduğunu söylüyorlar. Ondan sonra emniyet birimlerimiz onları araştırmak için şey, gözaltına alınca tam şu, şu böl kısımda bir patlama meydana geliyor. Bir, ben o zaman e, dükkandaydım. Esnaf, esnaf olduğumuz için. O patlamanın sesinden ne oldu filan diye sesin olduğu yere doğru geldim. Buraya geldiğimde baktım bura acayip olmuş. Bir e, motor bloku. Ondan sonra her taraf cam kırıkları, acayip çeşitli parçalarla. Sonra öğrendik ki teröristler arabayı patlatmışlar. Şur, şuralarda bu kısımda bir yerde bir telefon kulübesi vardı. O telefon için buraya geli, gelince herhalde o anda patlama oluyor. Çocuk vefat ediyor. Hamile süsü vermişler kendilerine. O hamile değil de aslında patlayıcılar yerleştirmiş göğüs kısmına. İşte buraya da gelince burada da karakolumuz var. Çarşı karakolumuz da eskiden beri. Onlara zarar vermek için burada pimi çekiyor. Ee, ordumuz, e, jandarmamız onlara birkaç gün sonra güzel bir e, ders verdiler. İmranlı filan taraflarında otuz altı tane leş almışlardı. Onu da burada gördüm. Jandarma Alay Komutanlığı'nın bahçesinde.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan altı yılında Çarşıbaşı Karakolu'nda P K K'lı teröristler tarafından yirmi dokuz Ekim'in gölgelendirmek, Cumhuriyetimizin temelinden sarsmak ve ülkede iç karışıklık yapmak için yapılan bir eylemdi. P K K terör örgütünün başlatmış olduğu terör saldırıları, intihar saldırılarından bir tanesi. Bugüne kadar yaklaşık olarak altmış tane eylem düzenlemişlerdir. Üçüncü eylem de Sivas'ta, ilimizde doksan altı yılında düzenlenmiştir.
Bu terör saldırısında üç polisimiz, bir tane de Sivaslı hemşerimiz şehit olmuştur. Evet, o, biz Türk milleti olarak her zaman bilirsiniz ki vicdanımızla ön planda olan bir toplumuz. O gün e, bu eylemi gerçekleştiren teröristler bayan kıyafetleriyle geliyorlar ve e, resepsiyon demeyelim, toplantının olduğu alanlara geldiklerinde biz e, polislerimiz aramıyorlar. Orada aramama, aramadıktan sonra şüpheleniyorlar. Şüphelenme esnasında ekipler arabaya bindiriliyor ve bunlar fark edilince olayı da Çarşıbaşı Karakolu'na geldiklerinde bu saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Bu, bu, bu saldırıda dediğimiz gibi yaklaşık olarak dört tane, dört vatan, üç polis, bir e, hemşerimiz, Sivaslı hemşerimiz şehit oluyor. Biz yaklaşık olarak ailemizde üç dört yıldır e, irtibat halindeyiz ve Osman abimizin, Osman amcamızın diyelim, şehitliğinde bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. beş bin iki yüz otuz üç sayılı sivil e, şehitlik kapsamı genişletilince bu kapsamda e, ailemiz o yıllarda tazminat ödeniyor. Ödenen tazminatların ellerinde dekontları falan olmadığı için Sosyal Güvenlik Kurumu'na biz başvuru yaptık, şehitliğinin tekrardan verilebilmesi için. Ama bize e, burada işte de, o gün ödenen nakdi tazminatların olmaması sebebiyle e, sivil şehit sayılamayacağını ve sayıldıramadık. Ailemizin e, şöyle söyleyeyim, devletimizden, yetkililerimizden beklentimiz kişinin e, şehitliğinin onanması. Yani şu an ailemizin şöyle söyleyeyim, bir maddi ya da manevi beklentisi yok. Tek beklentileri babalarının e, yedi çocuk bırakmıştır yetim. yedi çocuğunu anneleri büyütüyor ve bu e, amcamız evine ekmek götürüyor, nalbantlık yapan bir amcamız. Evine ekmek götürürken işte orada e, şehit düşüyor ve yaklaşık olarak yirmi sekiz yıldır da ailenin beklentisi ve bizlerin üç dört yıldır çabalarıyla şehitliğini almaya çalışıyoruz. Kanunda bir açıklık var. Açıklıkta iki bin sekiz yılına kadar e, nakdi tazminat alanların başvuru yapması gerekiyor. Ailemiz bu süreci kaçırdığı için o tarihlerde bilmediklerinden dolayı ve bundan dolayı alamamışlardır. Biz de buradan e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında e, bu devletin öz evlatları olan şehit gazilerimizi de hatırlayalım. Ve burada da isteğimiz e, bu ailemizin, Osman Polat amcamızın şehitlerin bir an önce verilmesidir. Şöyle söyleyelim, bizi e, böyle alçakça, hain saldırılarla yıldıramazlar. Biz her zaman devletimizin, milletimizin yanındayız. E, böyle ufak, ufak diyelim çaplı saldırılarla hiçbir şekilde biz ne korkarız, ne yılarız, ne bu devleti onlara bırakırız. E, geçen hafta biliyorsunuz TUSAŞ'ta saldırı eylemlerini, altmışıncı eylemlerini orada gerçekleştirdiler. Orada dört tane kahraman vatan evladımız, şey beş tane oldu. Biri de Sivas'ta hemşerimiz biliyorsunuz. Ee, ama gördünüz, Türkiye tek birlikte, herkes tek yürek oldu. Ee, ve onun üstesinden geldik. Bu tarz eylemler ve bundan sonraki yapacakları eylemler bizleri yıldıramazlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak, Türk e, milleti olarak her zaman dik ve ayakta durmaya devam edeceğiz.
Evet abi sen.
Cumhuriyet Bayramı törenleri yapılırken Eğriköprü'deki polislerin e, şüphelenerek yakaladığı kadarıyla.